Merhabalar hanımlar, hepiniz El İşi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere hanımlar binlerce tülbentime e, hoş bir model hazırlayacağım. Bu görmüş olduğunuz renkleri kullanacağım. Ee, şöyle hanımlar, şöyle ben alt zürafasını hazırlamıştım. Şöyle göstereyim. Bu şekilde zürafam hazır hanımlar. Hemen şöyle zemin rengimi iğnemi alayım. Modelimize başlayalım. Evet hanımlar, şöyle zemin rengimi aldım. Şöyle ilk zürafamdan sabitleyeceğim. Hemen şöyle bir diğer zürafama geçiş yapıyorum. Tekrar içinden aldım. Şöyle buradan üç tane pırpırımı hazırlayacağım. Bu şekilde. Bu şekilde. Hemen şöyle dibindekine geçiş yapıyorum. Tekrardan bir tane daha hazırlıyorum. Bu şekilde. Tekrar içinden aldım. Bu şekilde. Burada tekrardan üç tane pırpırımı hazırlıyorum. Bu modelimin ara yolu. Ara yolu bu şekilde ilerleyecek. Hemen şöyle tuttum tekrardan. Şöyle üç tane zürafa boşluğu, hemen üçüncüsünü geri aldım. Tekrardan içine üç tane pırpırımı hazırlayacağım.
Şöyle hanımlar, ben birkaç tane daha ilerleyeyim. Evet hanımlar, şöyle ara yolum için beş adet şöyle pırpırlarımdan hazırladım. Buraya da hanımlar dokuz tane boş zürafa geçtim. Hemen şöyle üçüncüsüne geri dönüyorum. Bu şekilde. Burada sayımızı bire düşüreceğiz. Hemen şöyle tekrardan geriye attım. Yuvamın içinden şöyle kenara doğru sabitliyorum. Hemen burada iki tane pırpır hazırlıyorum. İlk aşamada şöyle iki tane pırpırımı hazırladıktan sonra şöyle pırpırlarımı ön taraftan şöyle alıp tek seferde düğümlüyorum. Bu şekilde hemen şöyle ipimi biraz fazlaca tuttum. Yuvamın içine tekrardan sabitleyeceğim. Bu şekilde. Hemen şöyle bir tane daha hazırlayayım. Toplamda üç adet hazırlayacağım yuvamın içine. Şöyle tekrardan iki tane pırpırımı hazırladım. Şöyle ön yüzden şöyle alıp tek seferde sabitleyeceğim. Bu şekilde. Hemen şöyle ipimi fazlaca tuttum. Tekrardan yuvamın içine iniş yapıyorum. Şöyle son olarak bir tane daha hazırlayalım. Tekrardan şöyle ön yüzden alıp ikisini tek seferde sabitleyeceğim. Bu şekilde. Hemen şöyle ipimi fazlaca tuttum. Tekrardan yuvamın içine sabitliyorum. Hemen şöyle elimizi şekillendirelim. Bu şekilde.
Şöyle sabitlememize gerek yok. Şöyle arkadan öne doğru geçişler yaparak son olarak şuradaki yuvamıza sabitliyoruz. Bu şekilde hemen şurada tekrardan kaç tane bırakmışız? altı tane zürafa boşluğu hızlıca hazırlayayım. Şöyle hanımlar, altı tane zürafa boşluğu hemen şöyle ara yolum için yedincisini de hazırladım. Şurada ip eklemesi yapacağım hanımlar. Şunu da hemen göstereyim. Hemen şu fazla ipi şöyle tuttum. Şu elimdeki ipi de hanımlar şöyle bu taraftan tuttum. Hemen şöyle sabitliyorum. Her zaman ip eklemeleri hanımlar yuvaların altına gelecek şekilde ayarlayın. Mesela şu an şurada ara yolumu hazırlayacağım. Pırpırımın altına denk gelmesi için bu şekilde ayarladım. Eğer burada ip eklemesi gerekseydi şuraya, şu yuvamın altına denk gelecek şekilde ayarlayacaktım. Bu şekilde ip görüntüsü olmayacaktır. Hemen şöyle burada üç tane pırpırımı hazırlıyorum. Bu şekilde. Hemen şu fazlalığı tam kökten keseceğim. Şu artık arkadaki ipi de hanımlar, bunu da tam kök kısmından keseceğim. Bu şekilde hanımlar iplerimi kestim. Şöyle tekrardan ara yolu için üç tane zürafa boşluğu. Şöyle bir, iki hanımlar ve üç. Şöyle üçüncüsünü de hazırladım. Hemen üçten şöyle geriye döndüm. Buraya tekrardan üç tane pırpır hazırlayacağım.
Hemen ben şu ara yolumu da hazırlayayım. Şöyle hanımlar, zeminimi hazırladım. Hemen şöyle diğer rengimi aldım motifim için. Şöyle hanımlar, ipim altta kalacak şekilde bu taraftan şöyle ayarlayıp tuttum. Hemen şu boş yerden sabitleyeceğim. Buraya bademler hazırlayacağım. Hemen şöyle üç tane zülük, şöyle küçük zürafayla başlayalım. Şöyle hanımlar, şöyle üç tane, hemen şöyle geriye attım. Şöyle artırma işlemi yapmadan sayımız bir olana kadar bu şekilde hazırlayalım. Şu an göremiyorum. Katlarını ayırmadan geçebilirsem bu şekilde. Hemen şöyle en tepeye de sabitleyeyim. Bu şekilde bademler hazırlayacağım. Şu ikisini de tamamlayayım aynı şekilde. Evet hanımlar, şöyle üçünü de hazırladım. Hemen şöyle krem rengimi aldım. Şöyle hanımlar, şu en tepedeki zürafamıza sabitleyelim. Şöyle ipimizi biraz bol bırakıp, fazla değil hanımlar, şöyle şu kadarı yeterli. Hemen tekrardan şu yeşil geniş yuvamıza sabitleyelim.
Şöyle sabitledikten sonra hemen şöyle en tepeye sabitleyeceğim. Sabitlerken şu ipimi de alta alacağım. Bu şekilde. Hemen burada şöyle bir tane pırpırla başlayacağım. Yanına bir sık iğne. Bir tane pırpır daha hazırlıyorum. Yanına da şöyle bir sık iğne. Bu şekilde tamamını dolduracağım. Şu fazla ipi keseyim. Şöyle tekrardan pırpırımı hazırladım. Bu şekilde bir iki tane daha hazırlayayım. Evet hanımlar, şöyle yedi tane pırpır olana kadar devam ettim. Şöyle son pırpırımı da yaptım. Sık iğnemi hanımlar şunun içine değil de yeşilin içine hazırlayıp bitireceğim. Bu şekilde. Hemen şuradan keseyim. Evet hanımlar, şöyle bu ikisini de aynı şekilde e, krem rengimle hazırlayacağım. Hemen şöyle ara yolu içinde bir nakışım vardı. Şunları tamamlamadan önce onu da göstereyim. Şöyle hanımlar, en ortadaki pırpıra şöyle sabitledim. Hemen buraya minik bir pırpır hazırlayacağım. Bu şekilde hazırladıktan sonra tepesini sabitleyip bitireceğim. Bu şekilde. Ben modelimi şöyle hızlıca tamamlayayım. Son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstermek istiyorum. Şöyle hanımlar.
Bu şekilde. Şöyle arka kısmı. Hemen şöyle tülbentimle de göstereyim. Bu şekilde. Şöyle bir türlü gösteremedim. Kayıyor elimden. Evet hanımlar, model bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.